Trabzon kardeş ilimiz, yanı başımızda komşumuz. Trabzon durmadan gelişiyor turizm alanında, teknoloji alanında, sanayi alanında. Ama kamuoyunda şöyle bir algı var. Sanki Rize çok geride bırakılmış gibi her konuda. Yani Trabzon lobisinden bahsediliyor. Böyle bir şey var mı sizce? Trabzon'u da yakından tanıyorsunuz.
Evet, bence böyle bir şey var ama burada Trabzon'dan önce kendi vekillerimizi suçlamamız lazım. Yani bizim vekillerimiz, bizim iktidar mensuplarımız bu konularda pasif kalırsa, hakkını savunamazsa tabii ki Trabzon ağırdır, milliyetçidir. Rize'ye pek bir yatırım için gelmesini istemezler kolay kolay. Ben Trabzonları suçlamıyorum. Onlar kendi illeri için milliyetçilik yapıyorlar. Doğru da yapıyorlar. Mesela havaalanı olayı var. Mesela bir vekilimiz sürekli bu kadar yolcu uçtu, şöyle oldu, böyle oldu diye açıklama yapıyor ama ben Ankara'ya gidip gelen bir adamım. Ayda bir kez Ankara'ya gidip gelen adamım ve gittiğimin yarısı Trabzon'dan uçmak zorunda kaldım. Sefer sayıları hala az. Hala bazı illerde uçak seferimiz yok. Ovit gibi bir durum var. Burada da tabii ki Rize'ye haksızlık edildiğini düşünüyorum. Ovit'in Zigana tarafı gayet yollarıyla mükemmel bir şekilde yapıldı ama İkizdere Sivrikaya tarafı 5 yıldır yollar hizmet bekliyor. Hiçbir yatırım alamadı. Rize vekillerimiz, iktidar yöneticileri bu konuda bizim çabamız üzerine hiçbir söylem de geliştirmediler. Hakkını aramazsan, hakkını almazsan kimse sana al bu senin hakkın demez. Ben asla Trabzon'u suçlamıyorum ama Trabzon'un arkasında küçük bir şehir kalmayı da istemiyorum. Bu konuda da bazı çalışmalarım var ve Rize'nin gerekirse iktidar yöneticilerinin ayağa kalkması için mücadele vereceğim ve Rize'nin her hakkını savunup Rize'nin her hakkını elde etmek için bütün muhalefet olarak söylemlerimi, açıklamalarımı yapmak istiyorum. Rize sadece bu iki konuda değil, birçok konuda Trabzon'un aldığı yatırımı alamıyor maalesef ki bizim avantamız var, Cumhurbaşkanımız var, Cumhurbaşkanının atadığı insanlar var. Niye geride kalıyoruz, niye pasif kalıyoruz hala anlamış değil.
Aslında Trabzon doğru olanı yapıyor diyorsunuz.
Evet.
Bizim de pek çok Rizeli bürokratımız var ama sonuç yok.
Bu hususta
Yani şöyle izah edeyim. Ulaştırma Bakanı Trabzonlu. Adam Trabzon'a mı yatırım yapmak ister, Rize'ye mi yapmak ister? Hani Rizeli bir Ulaştırma Bakanımız olsaydı belki onlar rahatsız olacaktı yatırımlardan. Ben istiyorum ki devletin kademesinde göreve gelen bakanlık anlamında olsun, her anlamda olsun eşit şekilde faydalansın. Çünkü eşit şekilde hizmet alma hakkı vardır insanların. Bunu Rize'nin Salaha bölgesinde de yaşadık. Bir vatandaş seçim zamanı iktidar yanlısı olmadı ve oyunu başka partiye verdiği için adamın evinin 100 metresine kadar betonlama çalışma yaptılar. Adam toprak sahadan evine gitmek zorunda kaldı. Bu konuda bazı girişimlerde bulunduk bazı kurumlara. İşte ceza falan aldılar bu uygulamayı yapan belediye başkanı ve belediye sonradan durumu düzelttiler diye biliyorum.
yani Rize'de muhalif olmanın bedelini herkes tepeden tırnağa ödüyor.
Herkes ödüyor. Yani bu sadece yatırım anlamında değil, iş bulma anlamında, işte kadro alma anlamında aklınıza ne gelirse onların adamı olursan her türlü rahatlık var ama onların adamı olmasa maalesef kendi şartlarında yaşamak zorundasın.
Evet.